Evet. Cümleden selamünaleyküm bir avcı dostlarım. Takipçilerim. Ee, birkaç seferdir yorumlarda görüyorum abi tüfek temizlerken de bir video yapar mısın falan diye. Sırf onun için bir video çekeyim istedim. Tüfeği nasıl temizleriz, nasıl ederiz? Kendi bildiğim kadarıyla. Ee, tüfeği bilenler bilir. Armsan Penoma e, Max beş Gamo Max beş diye geçiyor bu. Saz desenli. Ördek avcıların genelde tercih ettiği tüfeklerden. Şimdi arkadaşlar e, nasıl temizlendiğine yavaş yavaş başlayalım. Hemen şuradan el kundağını çıkartarak bir başlayalım işleme. El kundağını çıkarttık. Gördüğünüz gibi bu buradaki yuvanın buradaki yuvanın şeyi çıktı. Ben şunu şöyle koyalım. Şunu da ayıralım şu şekilde. Arkadaşlar el kundağını çıkarttıktan sonra şu mekanizmayı biraz geri çektiğiniz zaman oturduğu yerden zaten görüyorsunuz, bakın. Çık diye çıkacaktır. Biraz mekanizmayı çekin, sonra salın. Namlu elinize gelecek. Gördüğünüz gibi şurada da barut gazı tahliye. Barut gazı tahliye ee, hortum var. Bu buradan çıkıyor. Zaten en çok temizlenmesi gereken yerlerden bu. Barut gazıyla doluyor burası. Gördüğünüz gibi isi gazı görüyorsunuz. Şimdi bunu da şu şekilde koyalım şuraya. Geri nerede kaldı? Şimdi bunu çıkartacağız arkadaşlar. Bu işlemde bunu hafif yine aynı şekilde aşağı çekiyoruz biraz şuradan. Gördüğünüz gibi. Buradan biraz aşağı çekiyoruz. Bunun buradaki yuvası var. Şöyle boşluğu çektiğiniz zaman bu pin boşa çıkar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Bunu da buraya koyalım. Şimdi dikkat edilmesi husus. Bunu salarken bütün mekanizma sizin elinizin altında gelecektir. O yüzden şöyle iki elle bir tutarak hepsini bir çıkartabilirsiniz. Yayma hepsi bir. Şöyle gördüğünüz gibi geldi. Tamam. Birazdan da tetik tamam ter, e, birazdan da tetik tertibat sökmeyi göstereceğim size. Öncelikle gerçi hemen onu da halledelim. Madem çıkarttık, hemen onu da şey yapalım.
Şurada vidalar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu vidaları ee, böyle bastırabileceğiniz ince uçlu çivi olur, tornavida olur. Öyle bir şey bulup şuradan elimizle bastıracağız onu. Evet, gördüğünüz gibi vida deliğinden düştü. Nereye gitti? Evet arkadaşlar, vida da bu. Gördüğünüz gibi. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi tetik tertibatını nasıl çıkartıyoruz? Tetik tertibatı çok basit. Bu tüfeklerde şuraya biraz hafiften bastırmanız gerekir. Bastırdığınız zaman gayet rahat bir şekilde çıkacaktır. Yukarı aşağı yaparak çıkartabilirsiniz. Şimdi şunu da şöyle koyalım. Bununla işimiz kalmadı. Bunu şimdi şöyle bir kenara koyalım. Evet arkadaşlar, ilk nereden başlayacağız? Bu gördüğünüz gibi şu şekil takılıyor buraya. Bu da tam tersinde. Bu da tam tersinde. Gördüğünüz gibi. Altlı üstlü bunlar. İlk önce bunlardan başlayacağız arkadaşlar. Benim temizlik stilim önce yağlayıp sonra yağdan arındırmak. Önce güzel, güzelce bir yağlıyorum. V D kırkta yapıyorum. Kimisi diyor öneriyor, kimisi önermiyor. Ama ben V D kırkla yapıyorum. Bu zamandan beri hep onunla yaptım. Zararlı olan diyen var. Eğer yağlı bırakırsanız ben de zararlı olacağını düşünüyorum. Ama yağdan güzelce arındırırsanız arkadaşlar pek de zararlı olacağını tahmin etmiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu güzel silelim. Şöyle diş fırçası bulup da diş fırçasıyla güzelce temizlerseniz daha güzel olacaktır. Arada kalan pislikleri, çöpleri temizlemiş olursunuz. Hemen silelim şimdi tekrar. Ben daha yeni temizlemiştim. Yani o kadar kirlenmedi. Her avdan sonra temizliyor musun diye sorarsanız, eğer yağmurlu bir hava yoksa, çok yağmur almamışsa tüfeğim, temizlemiyorum. Ama yağmurda sırılsıklam ıslandığımız zaman mecburiyetten sulu, ıslak bırakmamak için temizliyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim, temizleyin. Hemen şimdi şuna geldi. Şunu da bir temizleyelim.
Tekrar şimdi ne kaldı? Hemen hızlı bir şekilde göstereyim size de. Bu da tamam. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi şunları temizleyeceğiz arkadaşlar. Tahliye borusu. Evet arkadaşlar. Temizleyebildiğimiz kadar temizledik. Bunlar da daha çıkmıyor zaten. Peki bir tane fırçalansa çıkabilir. Arkadaşlar bunun ne olduğunu sorarsanız gaz pistolu. Zaten pistil öyle. Bu e, hani ağır dolu atarsanız mesela biz ne atıyoruz? otuz altı gram, otuz altı gram. Eğer ki bundan daha yüksek gramajları atmaya kalkarsanız elli dört gram, elli iki gram falan filan, bu mutlaka takılı olması lazım. Tetik tertibatını ince ayarlarda yapalım. Gördüğünüz gibi, bilmem görebiliyor musunuz? İçi nasıl çöp şey dolmuş, barut gazı dolmuş. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya güzel bir ince işçilik yapmamız lazım. Gördüğünüz gibi bu da yıldır yıldır oldu. Bu da tamam. Arkadaşlar şimdi önemli olan bir yere geldik. Önemli olan bir yer. Şunları bir kez daha sileceğim. Çünkü balata spreyi sıçradı bunların üzerine. Gördüğünüz gibi bu işlem tamam arkadaşlar. Güzelce yaptık. Şimdi önemli olan yere geleceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yayı çevreleyen bu bölge. Penomalarda arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi, şöyle yakından göstereyim. Bir şerit halinde barut gazı iz yapıyor. Bunu e, ben de ilk başlarda çok yadırgadım. Ne oluyor bu falan, bu ne biçim iz? Acaba şeyde mi sıkıntı var diye. Sonunda anladım. Barut gazının iziymiş arkadaşlar bu. Bayağı da bir sert. Hani böyle silmeyle falan giden bir iz değil. Böyle silince gitmiyor.
Bunu arkadaşlar çıkartmanın bir yöntemi var. Şöyle önceden bir yağlayalım burayı da. Bulaşık teli arkadaşlar. Bulaşık telini alacaksınız elinize. Bulaşık teliyle güzelce burayı ovacaksınız. Gördüğünüz gibi bak, bulaşık telini vurdu mu kurum gidiyor. Barut gazının kurumu bu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Tertemiz. Bu benim ikinci silişim iki senede. Daha önce bir sefer daha silmiştim. Yani bir müddet sonra burası e, hale alıyor arkadaşlar. O yüzden güzelce silmenizi tavsiye ederim. Bu da tamam. Bu işlemi de tamamladık. Bunu şimdi yerine koyalım. Şimdi diğerine geldi arkadaşlar. Önemli olan konulardan biri de bu. Namlu içi temizliği. Öncelikle şokumuzu çıkartalım. Şokları da yağlayıp koymayı unutmayın arkadaşlar. Bir müddet sonra yoksa yerinden bile çıkartamazsınız. Kirpaslan. Gördüğünüz gibi. Bunu da yağladık. O biraz dursun. Çözüle dursun. Şurası arkadaşlar. Önemli olan kısımlardan biri de burası. Burada barut gazı tahliye delikleri var iki tane. Siz nasıl görebilecek misiniz? Bakayım şöyle de. Barut gazı tahliye delikleri. İki tane. Görüyor, görülüyor. Evet. Oradan barut gazı giderek mekanizmayı çalıştıran bu. Geri, geri tepmesiyle boş fişeği dışarı atıyor, dolusunu içeri alıyor. Burayı temiz tutmaya çalışın. Evet, bu da tamam. Şimdi arkadaşlar namlu içi temizliğine gireceğiz. Şöyle bir namlumuzun içine bir bakalım. Namlu içi temiz gözüküyor. Biz yine de şöyle şöyle bir hava pisliğini alalım arkadaşlar. Sonra fırçalı yerden şöyle bir gezdireyim ben onu.
Burası da tamam. Burada tamam. Burada tamam. Şu an her şeyimiz tamam arkadaşlar. Şunlara da bir yağ vurup sileyim. Bu da oldu kaymak gibi. Şimdi şokumuzu takmayla başlayalım önce. Şoku sık sık kontrol edin. Şoklar tüfek attıkça gevşiyor biraz. O yüzden sık sık kontrol edin şokunuzu. Tüfeğiniz boşken kontrol edin. Plastik kundak. Paskir varsa bunu da bir silmenizi tavsiye ederim. Şey varsa çöp, çöp, toz. Tozunuzu alın. Gördüğünüz gibi bu da tamam. Şimdi ilk e, tetik tertibatını takmayla başlayalım. Bu biraz zorlayacak bizi. Öyle tık diye oturmuyordu. Çıkartması kadar kolay değil. Ama bir ayarlamaya uğraşayım hemen. He arkadaşlar, e, şunu takmadan önce. Bakınız şimdi tüfek bu. Ben tüfeğimde sadece açı pulu olarak üstü kalın, altı ince olan açı pulunu taktım. Gördüğünüz gibi. Yani dipçiyi bir nebze daha aşağı indirmiş oldum. Tam yüzüme oturmuyordu. Şu an öyle. Şimdi bana sıkça soru soruyorlar işte e, sağ tarafa taksam e, sağdan bakıyorum falan, e, hangi tarafa takmalıyım diye. Arkadaşlar tüfeği şöyle omuzladığınız zaman dipçik yüzünüze tam oturuyorsa hiç pul takmanıza gerek yok. Bu birincisi. Eğer ki dipçik yanağınıza fazla bastırıyorsanız yapacak olduğunuz, yani dipçiyi sağ tarafa almak istiyorsanız, bu dipçik bu tarafa gitsin istiyorsanız, yanağınıza tam böyle fazla bastırmasını istiyorsanız sol tarafı kalın, sağ tarafı ince pulu takmak.
Ne olacak ondan sonra? Yüzünüze çok bastırmayacaksınız. Şöyle hafif de yanağınıza getirdiğiniz zaman namluyu tam dik açıdan görmüş olacaksınız bu namluyu. Bu açıdan. Yani yüzünüze fazla yaslıysa bu sefer yine ee, peki yüzünüze fazla yaslı değilse diğer şey tarafta tam zıttını yapacaksınız. Dipçiyi sola almak istiyorsanız da ne yapacaksınız? Sağ tarafı kalın, sol tarafı ince pulu takacaksınız. Yani tamamen mantık işi arkadaşlar. Ona göre şey yapacaksınız. Dipçiyi fazla oynamanıza gerek yok. Zaten bunlar dipçikler biraz eğik, sağ tarafı eğik gelir sağlaklar için. O yüzden öyle yapın arkadaşlar. Bu kadar basit yani bu da. Bunu da anlatayım söyleyeyim dedim. Şokumuz çıkmasın. Ben şimdi tetik tertibatına geçelim. Şuraya bakın arkadaşlar. Bu tam böyle ittiğinizde geri gitmeyebilir. Aynı şekilde az önce de yaptık ya. Mandala basın. Tam oturacaktır. Şimdi şunu biraz ayarlayacağız. O kadar ayarlı gibi oldu. Hemen şunu bir sokmaya çalışayım ben. Giriyor mu? Evet. Evet arkadaşlar, giriyor. Bunu vururken sonuna geldiği zaman şöyle üzerine bir bez koyun. Bezle dövün ki şeyiniz incilmesin, tüfeğiniz çizip bükülmesin. Gördüğünüz gibi. Bu tamam. Oturdu. Aynı şekilde buradan da gözüküyor. Bu bu kadar arkadaşlar. Şimdi diğerine gelelim. Mekanizmayı e, yay tertibatına oturtturalım. Bunu aşağıya takıyoruz. Yuvarlak tarafı aşağıya gelecek. Üst tarafı yukarı gelecek. Gördüğünüz gibi. Bunu az önce göstermiştim. Bakın arkadaşlar, bunu bu şekilde e, pardon. Bunu bu şekilde takıyorsunuz. Alt tarafı böyle geliyor. Üst tarafı bu şekilde. Mekanizma da tam tersi. Gördüğünüz gibi. Mekanizma da tam tersi. Şöyle oturuyor zaten. Şunu şu şekilde koyduktan sonra aşağı doğru sürün. Zaten bu buraya girecek. Yerini biliyor. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle yaptınız. Bunu aşağı doğru sürdünüz. Hatırladınız mı? Pim çıkartmıştık. Bu pimi aynı çıkarttığınız gibi şu şekil tam yuvasını görürsünüz zaten, değil mi? Ne kadar basit. Koydunuz, bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pimi zaten yuvasına koyacaksınız.
Takacaksınız, o kadar. Bunları taktınız. Şimdi geldi mekanizmaya. Bunu aldınız elinize. Bunu buraya koydunuz. Bunu da içine koyuyorsunuz. Bunu aldınız. Bu sefer de bunu içine koyacaksınız. Gördüğünüz gibi. Bunu bunu şöyle yatıktan göstereyim. Buraya oturtturun. Mekanizmayı hafif şöyle biraz aşağı çekin. Hep değil. Hafif. Gördünüz mü? Bak, çektikçe oturur. Şu an tam oturdu yerine. Bu sefer ne yapacaksınız? Hemen hızlı bir şekilde bunu takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da tam oturdu. Bunu da bunun ucuna takıyorsunuz. İçine giriyor zaten. Şöyle tüfeği tam oturtturun. Gördünüz mü? Bunu da taktınız. Bu kadar. Şurada boşluk kalmasın, dikkat edin. Anladınız mı? Şurada boşluk kalıyor. İyi çöktürün. İyi yapın. Gördüğünüz kadar bu, bu kadar arkadaşlar. Bazen fişekleriniz patlatmayabilir avdayken. Onun sebebini söyleyeyim size. Şöyle diyeyim size, bakın arkadaşlar. Şunla avdayken şöyle az oynadığınız zaman bu hafif böyle geride kaldığı zaman çaktığınız fişek patlatmaz. Bunu şu ileride kalması lazım. Böyle oynarsınız elinize falan, aklınızda bulunsun. Bu böyle ileride geride kaldığı zaman çaktığınızda fişek patlatmaz. Yani bununla fazla oynamayın. Oynarsanız da bunu her zaman böyle ileride bekletin. Tüfeği temizlemek bu kadardı. Basit. Fazla bir yorgunluğu yok. Vallahi faydalı olabildiysek ne mutlu bize. Olamadıysak da affola. Başka videolarda faydalı olmaya çalışırız. İnşallah daha güzel videolarda, daha başka şeylerde faydalı olmaya çalışırız inşallah. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Bir avlar.